Ham yapacak seni. Ham yapacak seni.
Al bakalım.
Hı. Su içer misin? Hı, kiraz. Al kızım. Tamam. Susamadım. Tamam. Aferin.
Rüçhan Hanım, Somer bence boşuna aldı o restoranı. Başına da bir tane kadını oturtmuş. Ne gerek varsa.
Somer'in ilgileneceği işler değil onlar. Başka biri işletsin, o nasılsa devreder sonra.
Hiç tanımadığı birini getirteceğine beni geçirseydi ya başına.
Sana eşek yüküyle nafaka ödüyor. Otur oturduğun yerde.
Yetmiyor Rüçhan Hanım. Hayat çok pahalılaştı. Kredi kartlarım zaten ağzına kadar dolu. İşim gücüm de yok. Hep Somer'in eline bakıyorum.
Bu kişi.
Lüksüne daha az harcarsan yeter.
Lüks bir şeyim yok ki. Siz kendi standartlarınızdan vazgeçebiliyor musunuz?
Sen benimle kendini bir mi tutuyorsun?
Öyle demeyin Rüçhan Hanım. Özer Bey tüm mal varlığınıza el koymadı mı?
Kim söyledi bunu sana?
Eski avukatınızla karşılaştım. Okan Bey pek bir üzgündü. Çok bağlıydı size adamcağız biliyorsunuz.
Seni ilgilendirmeyen işlere burnunu sokma.
Rüçhan Hanım, şirkette hala yüzde on hissem var. Siz verdiniz Kiraz için. Yani eğer çok mağdur durumdaysanız tekrar devredebilirim size. En azından Korman Zeytincilik'te hala bir söz hakkınız olur. Sonra siz yine torununuz için bir şeyler yaparsınız. Önemli değil.
Sen bunları Somer'le konuş. O ilgileniyor bu işlerle. Dünya kadar da avukat tuttu zaten.
Bence siz de bir çıtlatın. Neyse, ben bize bir kahve yapıyorum. Hey, annesinin kuzusu. Somer otursaydım biraz konuşurduk hem.
Çok yorucu bir gündü Mine. Hiç konuşacak halim yok.
Önemli ama.
Tamam söyle burada ne söyleyeceksin?
Somer benim kredi kartlarım ağzına kadar doldu. Param da yok. Yani bir işim gücüm olsa bunları yaşamayacağım ama işte.
Al. Onu kullan.
Ben kendim para kazanmak istiyorum, çalışmak istiyorum ya. Restoranı devraldın ama ilgilenmiyorsun da. En azından başına ben geçsem düzenli bir gelirim olur.
Rahat ederim hem.
Hiç merak etme Mine. Oraya çok kalifiye birini aldık işletecek. Hazır mısın anne?
Hı hı. Ha oğlum, Mine şirketteki hissesini bana devredebileceğini söyledi. Ya en azından yüzde onla hisseleri toplamaya başlayabiliriz.
Evet Somer. Yani Rüçhan Hanım'ın yaşadığı bu haksızlık karşısında iyi bir fikir gibi geldi bana.
Hissen de aklın da sende kalsın. Ben yaparım gereğini. Hadi gidelim anne. Gel bakalım buraya. Oh, tut bunu güzelce tamam.
Hadi kuzum. Oh. Hadi üşümüş çocuk. Beklemeyin burada, içeri girin hadi. Gel. Oğlum giderken şu bizim evin önünden geçelim.
Niye?
Özledim, evimi özledim. Bahçedeki çardağı bile özledim. Uzaktan bakarım hiç değilse.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.